Merhaba arkadaşlar, ben pbyKaptan. Bugün sizlerle Davazlı'da ilk 10 maçta Mite Kassadin oynuyorum. Kassadin. Yanımda Apollon var. 1-0 yenik başlamış olabiliriz ama umudumuzu kırmıyoruz. Bu arada öyle de bir dövüştük şurada bir otun önünde de. Ondan B attım. Karşımda LeBlanc var. Ne diyecektim ben? Bu arada V arkadaşımıza da selam olsun. O da TBF'den tanıyormuş beni. V de şey yazmış. Apollon Skype at beyin yollayacağım yazmış. Allah Allah. Neden öyle bir şey yazmış ki acaba? Al, a. Neden olabilir ki acaba ya? Aa, bir dakika düşünebilir mi? Apollon konuşur musun? Niye öyle bir şey demiş olabilir sence? Hı?
Düşünüyor kanka. <laughs> Allah Allah, niye ya?
Diğerlerini alamadığımız için onlar Skype'ta kaldı. En azından dedim gönlümüzde yaşasınlar. Ben de o arada midde farmımı yapayım. LeBlanc kardeşim beni bir salsana, ben bir oynayayım şu oyunu. Tamam mı?
Farmer.
Farmer yapacağım. Farmer Simulator 2016. Bunun Ignite'ım var. Hem de yakıcı. Yahudi gibi. Dur. Şuna bir tane daha vurayım. Şuna vurayım bir de. Şşt, git la bu mahalleden. Bu üstümdeki şer mührü geçmesi gerekiyor galiba arkadaşlar. Yoksa sen kime artistlik yaptın?
Ya.
İlk sen öl ama. Flash attı bir de <laughs> ya. Neyse, bu benim için Word arkadaşlar. Niye Word diye soracak olursanız. Çünkü lanet olası bir Kassadin'im dostum. Kassadin öldü de geri düşebilir. Lanet Kassadin havaya uçabilir. Ama bakınız, size zaman veriyorum. Dakika 10-15'e doğru bu çocuk bu oyunu parçalar. Asırlık ve Lich Bane'in bittiği zaman yok oluş. HD.
İzleyeceksiniz.
www.com. <laughs> Bilmem niye ben böyle şey dedim, neyse. Konumuz bu değil. Kardeşim Kassadin. Bayağı minyon kaçırdım ama ben ya. Aa, o da 2 level kalmış. Tamam, sıkıntı yok o zaman. İyi, 6 level. Şşş, LeBlanc sakin ol. Öyle de güçlüsün diye artistik yapıyorsun. Bak kardeşim ne yapıyorsun biliyor musun? 33 kilo. Ya normalde LeBlanc'a karşı Kassadin o kadar önerilmez. Çünkü early'de çok kanser yani. Gerçekten çok kanser. Bu arada kara mührümün de 2 tane yükü olduğunu hatırlatayım yani. Birileri yine solo topta kalbi kırıldı. Şimdi diyecek ki Jungle farkı. Ben bu ardımı attım, görebiliyorum. I see. Adalet yerini bulacak kardeşim. Abi levelde çok fark yemişim. Abori. Bu biraz sıkıntı işte. İşte buna kaza derim dostum. O klavyeyi kim bırakmıyor?
Cengiz zararları.
Klavyeyi bırakır mısın? Teşekkürler.
Lanet klavyeyi. Dur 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 dur. Aha patladık. Biri hala yazıyor. Kim yazıyor onu?
Ruki abi.
Ruki beni duymuyor mu?
Duyuyorum.
Yani bir ilk seferde anlamadım mı? Bir daha mı söyleyeyim? Hı?
Tamam.
Kanka Skype'daki herkes her şeyi iki kere söylemek gerek.
<laughs>
Lanet.
Sergen gelirken kolumu getirir misin?
Ya nasıl işlemiyor? Kardeşim.
Duymuyor da.
Duydum da şu an TP'deyim.
Gelirken
O minyonu mu yakaladın sen? İlla flash'ımı attıracaksın bana burada ya milletin içinde. Milletin içinde flash'ı vırdıracaksın böyle kafana doğru. Aferin iyi. Çalışıyorsun. Helal olsun V. İşte ben flash'ı erken atsaydım bu arada V boşuna flash atmak zorunda kalmazdı. Ama ve lakin önemli değil arkadaşlar. Bunlar Word. İlk Q fullleyeceğim, sonra W fullleyeceğim. Çünkü Q'nun kalkanına da ihtiyacım var. Karşımda LeBlanc gibi bir arkadaşımız var. Hemen base atıp lanet olası asırlı altını çıkmam gerekiyor. Çünkü bunu yapmazsam lanet olsun, lanet olsun oyun havaya uçabilir dostum. Anlayabiliyor musun? O oyun havaya uçabilir.
Lanet olası Sihirdar Vadisi patlıyor.
Patlayabilir. Bak Mert'yi nasıl tamamladım görüyor musunuz? Birbirimizi böyle tamamlarız genelde.
Hadi eyvallah.
<laughs> Mertay'ın zırh gülüşü için şu an Skype aldım. Bana Mertay bir kere gülsün diye.
Harbiden lan.
Bir gülüşü var.
Bravo lan.
Kelebek duysa yemin ediyorum bir daha gülmez herhalde.
Şekil değiştirir.
<laughs> Uçmaya utanır hayvan.
Evrimleşir.
Ya lastik atamıyorum. Allah kahretmesin, kolum tutmuyor. Şunu da al.
Kolumu bulamıyorum.
Kardeşim kolumu verir misiniz? Teşekkürler. Şimdi abi early'yi bu arada çok güzel atlattık. Hatta bir kill de gelip V kardeşimin bana yardımından. Mideses Apollon. Flash yok Kıkı. Kıkı flash yok. Ama kesemez onlar seni. Ulan keşke altı olup gelseydim ya. Geliyorum Apollon.
Niye konuşmuyor?
Apollon. Apollon. KS'yi de attım. Vallahi KS'yi de attım. Hop. Baba double.
Hadi eyvallah.
PBY Kaptan farkıyla.
Bir daha Apollon öyle gank atmayın. Ayıp, günah denen bir şey var. 3 kişi gitti. Bir şey daha söyleyecektim.
Ya.
Bir kelime daha. Sonra lanet olası videoda olduğum aklıma geldi. <laughs>
<laughs>
Yoksa lanet videoyu hava uçabilirdi dostum. Neyse ki
Biz çok çabuk 3 kişi oluruz.
burası yani bir patlama yaşayabilirdi. Neyse ki baba oyuncu. Şimdi arkadaşlar sizin aklınızda iki soru var. Kassadin nasıl öne bu kadar geçer? Sonra kassadin nasıl yok eder? Gibi iki sorunuz var. Cevaplayacağım. Lanet sorular sadece bir soru. Kardeşim zinciri bırakır mısın? Geliyorum. Bu arada karamühürüm 8 oldu. Ulan bir çılgınlık yapıp Mejai'mi alsam acaba?
Go for it baby.
Why not bebeğim? Ona why not bebeğim adını verdim. Bunu ye bunu. Gel bunu ye. Gel kız bunu ye. Ye ye, yemiş var yemiş. Büyürsün büyürsün kocaman kocaman. Hayır. Minyon için çabalayan kaptan. Hazin sonu. Minyonu alamadı. Lanet olsun, ahbap oyuna geldik. Neyse ki LeBlanc'a farmda fark atmışım. Bu arada W'sunu bana doğru harcarsa o lanet olası LeBlanc'ı havaya uçurabilirim.
Büyüyü sal oğlum.
<laughs> Saldım geldim kık. Ama ultisini kullandı ya. Yaklaşırsa Sihirdar Vadisi'ni havaya uçurabilirim şu an. Gel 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 gel.
Şşş, çabuk çabuk çabuk.
Bak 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 V'ye bak, V'ye bak. Sinsi bir yılan gibi. Abi artık LeBlanc'ın bizi kesme gibi bir ihtimal ve gerekçesi kalmadığını düşünmekteyim. W'mu harcayıp ağzına vurayım mı arkadaşlar sizin için? Aa, çocuğu sessizce yok ettiler orada.
İndirim.
Oha, ben nereye girdim? Burası neresi? Allah kahretmesin. Bot lane geldi. Böyle takım mı olur ya?
Lanet olası bot.
Böyle takım mı olur ya? Çıkmıyorum karamıyorum. Güvenemiyorum takımıma, bok da çıkabilir ya. Musibet iksiri yapayım mı? Yapmayacağım ya, gerek yok. O kadar manaya ihtiyacım yok lanet olsun oyunda. <clears throat> Asırlığım bitti bu arada. Al sana faal. Apollon niye konuşmuyorsun sen? Evle evle de bakayım. Konuşamıyor. Ama video daha güzel olmuyor mu sizce de? Apollo konuşmuyor yani.
Huzurlu geçiyor böyle bir maç.
Çok huzurluyum şu an. 4-2'yim.
Çok harikasın.
Perfect. <laughs> Bu arada tabii ki de 10 maçı atmama devam etmemi istiyorsanız lütfen o like tuşunu kırmayı unutmayınız. Bu videoların her birine 5'er bin like istiyorum.
Lütfen arkadaşlar, hani en azından bunu yaparsanız beni de berhudar etmiş olursunuz. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.
İyi günler.
YouTube izleyenlerim. Teşekkürler. Hepinize.
Çıktılar çıktılar.
Kardeşim gelir mi? Hop, baba doj mekaniklerini çalıştırdığına göre şunu da vururum. Damage'imi atarım. Yaz kardeşim, Kassadin'le nasıl yok ediyorum. Şunu da şöyle vurayım. Küçük bey. Küçük bey bir gelir misin? Bana sevmeyi anlat. Şöyle de bir vurayım şunu.
Abi Karamür kaç olursa şey oluyor.
Ne oluyor?
Mikail direkt 25 oluyor.
Ne Mikail oğlum ya. Karamür en fazla 10 yük taşıyor.
Ne Mikail lan abi? Ha.
He ya. <laughs> Öyle he ya.
Öğretici aa öğretici.
Kardeşim bana gelmeyi istiyorsun ama ben sana geleyim mi? He? Geleyim mi? Gelirsem bura lanet olası Sihirdar Vadisi'ni havaya uçurabilirim biliyorsun. Şunları da keseyim. Ya dediğim gibi Lich Bane çıksın. HD. %1500 gameplay. Ulan asırlığın önceden pasifi vardı. Level atladığında can ve mana yeniler.
Bakayım.
Duygularına çıksın kası.
Eski günler.
Ağlamıyorum. Gözüme asırlık kaçtı. Biraz büyük ama olsun.
Lanet olası gözüm patlayabilir bu.
Oo! Şş, benim flash'ım var Şükrü abi. Rahat ol.
Her dakika bir action.
Şş, hiç sesini çıkarma Mertay. Lanet olası havaya uçabilir dostum. Aa, büyük minyon gitti. Ya ben onun için B atmazdım ya.
Lanet olsun.
Ben de.
<laughs> Ben de.
<laughs> Sen zaten atmazsın.
Mertay büyük minyon için ölür ölür.
Ölürüm.
Canını verir.
Oy, bota nasıl kaydılar? O çocuğu önüne bıraktı. O bir de ulti attılar. Ay nasıl kaydılar bot lane'e la?
Abi bot hep pushluyor yalnız ya.
Ya şimdi botta 2 kill verdik, bir de ejderha vereceğiz büyük ihtimal. Ejderha vermesek. Kardeşim ben ölmeyeceğim. Sen bana niye böyle şeyler yapırsın? Ama bir dakika. Janna mı? Ya Janna ölsene kardeşim. Ya o kalkan ne?
%100 gameplay. Güzel.
Hadi bakayım.
Bok gibi oynadım orayı. <laughs> Ne güzel ya. <coughs> Karşı takımdaki Jackson da gözyaşları buraya geldi ya. O değil de bak şimdi. Darius'a karşı ağlayabilir. Okey. Ignite'ı var çünkü. Lanet olası bir Ignite'ı var. Bak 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 <laughs> gidiyor oraya bir de ölüyor. Apollo bırak minyonu ölmesin. Aa yaktı çocuğu. Karıyı yedi. Ama ölmeyecek o Apollo. Adamı kesmedim bak kaçtı herif işte. Bak ne oldu şimdi? DJ deyip üstüne Ignite attın lan. <laughs> Sen nasıl bir adamsın oğlum? Oğlum adam AFK deyip kesmeyip üstüne Ignite atıyor ya.
Fair.
Böyle de garip bir çocuksun Apollon ya. Oğlum çocuk öldü Blue'ya.
Fair play Apollo.
Öldü. Apollo'nun fair play anlayışı bu arkadaşlar. Lanet olası bot lane'e geliyorum dostum bu arada. Malphite.
Yalnız ne minyon takmışsın lan adama.
Oğlum ben onu neyse. Malphite gir. Oy nasıl HD? HD bir tıklayış gördüm demin de. Ayarla. Helal olsun. Bakınız teamwork çok önemli bir şeydir arkadaşlar. Takımınızda teamwork olamazsanız lanet olası oyunu kaybedersiniz.
OP.
Bakınız ben ADC'nin lastiğini nasıl çalıyorum. Takım oyunu önemli çünkü.
Nice.
Bu işler böyle.
Şunu da şöyle kırayım. Şunu da şuraya doğru kırayım. Sonra şu potumu basayım. Sessizce mid'e doğru gideyim. Hiç sesini çıkarma. Oğlum Kün ne vurdu la senin? Kör. Bak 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 bak. Hele beri bak. Baba Kassadin. Abi Kassadin'e bu arada cooldown da çok önemli. <laughs> Apollo'ya baksana. Yeter oğlum, sıkılmadın mı o kill'i almaktan sen? Oğlum çocuk yok oldu lan. Ama Jinx sen üzdü. Jinx üzdün. Üzdün kardeşim. Boşuna öldük orada. Neyse. Mecburen ikinci item Zhonya yapacağım. Lich Bane'den sonra. Neyse dediğim gibi abi early'si güçlü değil zaten Kassadin'in ya. Gerçekten değil. Hiçbir damage yok neredeyse. Ama bir iki itemden sonra öttürüyor yani. Hiç affetmez.
Late game'de.
Ama sen ne yapıyorsun dostum?
Apollon gel artık TF'lere, yoksa lanet olsa oyunu kaybedecek. Ay o ne oluyor la orada? Oğlum orada bir şeyler oluyor. Gelmeye çalışıyorum. Gıdırdım fıttırdım.com. Apollon çıldırdı. Bunların şeyi nerede? Mid lane'i. İşte LeBlanc. Neredesin kardeşim? Apollon ne fitlemiş ya çocuk soloda ya. <laughs> Apollon çıldırdı fıttırdı.
Apollon'un gazabı.
Lanet olası Apollon.
Çıldırttınız lan beni.
Delirttiniz lan.
Evet.
Şimdi Jax'a gideceğim ben, o Jax'ı daha kesemem. Stara var çünkü. Benim de damage'im çok yok. O kadar yürek yemeye gerek yok. Onu keserim ama. Çek onu. Aa vuramadım. Ya ben atacaktım o kill'i ya. Aha. Aha birileri öldü galiba. Önüme geç.
Birilerinin içinden geçtiler.
Çıktım ben, çıktım. Hayır Apollo. GG. Apollo. Kalbimizde yaşıyorsun. Za kandırdım, öl lan bana ne. <laughs> DJ Ercik. Herkes bilmez.
Neydi lan o? Öyle bir şeyler hatırlıyorum ben de.
Veletler bilmez. <laughs>
Böyle.
Dur geliyorum. Çocuk para verecek. Stera patladı mı acaba onun? Lanet olsun, Stera patladıysa sevinirim. %100 gameplay. <laughs> Ayarlı oyunculuk. Gudurdum.com. Vur bakayım çocuğum. Vur vur vur. Kasıyoruz kasıyoruz. Kassadin ya hani. Kasıyoruz. Kasa.
Allah kahretmesin.
Çarpıldım.
Ben çıkıyorum Skype'tan, hadi görüşürüz.
<laughs>
Hadi eyvallah.
Çarpılmış. Cenabet gezmekten. Ne bakıyorsun?
Evet. Evet.
Bence komikti. Ha ha!
Çok.
Kanka çok komikti. Bunları sakla. Zor zamanlarda.
İstanbul'a gelince vereyim mi eline? Saklayayım.
<laughs> Ver kanka. Zor zamanlarda lazım olur.
Klon Apollon'u. Heh. Fark etmene sevindim. Çünkü kayboldu klon. Lich Bane'im bitti arkadaşlar. Lich Bane is finish. Bakınız Apollon'un ölüşü. Aa, şifa bastı çocuk. Keşke roketi açsaydı Jinx de o kill'i alsaydı. Öyle de bir seçeneği vardı ama lakin onu yapmamayı tercih etti takım arkadaşım. Önemli değil takım arkadaşım. Ben hemen gidip lanet olası Blue'umu alayım dostum. Kardeşim Blue'umu verir misin? Geliyorum. Geliyorum.
I'm coming my friend.
Alev ejderini yaktık.
Cayır cayır yanıyor.
Ultini bas. Flash attı Cavır'ın yeni. Hop double kill. Hop faker.
O bare.
Hop pentakill.
Beyit gelmediniz mi? Gelmemişler Apollo. Baba al çık. Tık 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 tık. Tık tık silodan kalma şeyler bunlar. O çocuğu detti. Apollon geliyor. Aa! W vuramadım. Aa!
Aa!
Aa, bok çıktı. Aa, ne güzel yaptın kız. <laughs>
Harbiden ha.
<laughs>
Sen mi çektin lan videoyu?
Aynen. Dublajı ben yaptım.
<laughs> Onun dublajı da var ya, bu çok iyi. Ona bebeğim adını verdim.
Lanet olası Jack botlara.
Lanet olası bebeğim adını. Kardeşim gider misin? Aa, ne yapıyorsun ya, kafama geldi. Yavaş vur. Gülüyor bir de. Neyse. Zonya'ya çıkmalı zaman dostum. Abi Zonya'dan sonra Rabadon bittikten sonra bu çar roket atar çalışıyor. Pancar motor gibi. Ta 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 diye böyle. Nasılmış Mertay? Ta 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 ta.
Pata pata pata. Bir de Sikorsky uçuşu var. Pata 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 pata.
<laughs>
Bu da Recep İvedik'ten alıntıydı galiba.
Yok la şeyden. Neydi o adamın adı?
Çakallarla dans mı?
O şeydi ya.
Sabit Kay.
Sabit Kanca, doğru, Sabit Kanca. Mertay çarpıldı bunu söylerken.
Aynen. Ay,
Çarpılmış.
<laughs> Kanka.
Cenabet gezmek.
evet.
i7 işlemci var. Hepsini kullandım şu an. Bütün core'ları kullandım.
Dur dur.
Yanıyordu. Oha beynin düştü kardeşim. Hazır mısın? <laughs> Gözünü seveyim.
Oğlum beynim ve gözüm ikiye ayrıldı demin.
Ciğerlerini toplar mısın?
Beynimi bulamıyorum.
Hop baba geçerken aldı kili. Şimdi geçerken ona küçük sürprizler yapıp buna da tek atacağım.
Dur bakayım.
Libi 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 libi. Aa, öldü çocuk. Çok gaza geldin. Çok gaza geldin kardeşim. Bu kadar gaza gelme. Çünkü lanet olun. Oyun havaya uçabilir o zaman. Ah. Bu arada harbiden ciğerim falan düşmüş olabilir demin. Bu ne yapıyor?
Nice hard
Bu ne yapar bu? Apollon o ne yapar? Hii! Kaçtı ya kız bir gün.
Kovala.
Go Johnny go go. Aha ölü Apollon bu ildi. Bak bak bak. Bana gelmeye çalışıyor da ben gelmeyeceğim. Za Apollon ölür müsün? Apollon kendine iyi bak. Beni düşünme. Hadi görüşürüz. <laughs> Apollon'a patladı gene.
<laughs>
Apollon.
Öyle drama.
Hop, dodge mekanikleri çalıştır. O Jinx'i havaya uçurabilirim dostum. Ama sakin ol. Abi burası ne kalabalık.
Bırakalım.
Hadi. Hii, duvardan geçemedim. Duvarı kaybe. Tamam, dodge'lar çalışıyor en azından. Aha benim Zhonya'm bitmiş. Ya oğlum ben işaretledim diye niye daldın ki sen şimdi? Ya kanka arkamda şey vardı ya, kör. O yüzden gelemedim reis. Kusura kardeşim, görüşürüz. Teşekkürler. Kardeşim Zhonya bitti. Yaz kardeşim. 351 AP. Bunu Rabadon'la süslediğim zaman ortaya böyle neyse.
Hadi bakayım.
Olacağım böyle.
Ne temiz çıkar ha.
Alacaksın onu böyle.
Erik de yenge yenge.
<laughs>
<laughs> Ne kadar iç dıştan güldün ya.
Yalnız Jax bayağı iyi ya. Bayağı iyi oynuyor abi adam.
Apollon'a da yakışan bir oyunculuk.
Evet.
Apollon ne yapıyorsun?
Evet.
Apollon ne yapıyorsun? Ay tekliyordum çocuğu. Neyse ki.
Kardeşim bana uçma, tamam mı? Hop hadi görüşürüz. <laughs> Oğlum Malphite aldı ya. What the fuck is this nigga? O klon klon klon. Klon klon.
Klon klon.
Ay tık nokta HD.
Abi.
Şş, geliyorum geliyorum geliyorum. Vur kız vur, sık sık sık. Hii, onu nasıl kaçırdın bir gün? Kardeşim hortum atmaz mısın? Neyse. Gitmiş, şurada olsaydı dönüp dalacaktım. O lanet olası Jana'yı havaya uçarabilirdim. Konuşamıyorum ama olsun. <laughs> Mert'in gülüşü.
Çarpılmış.
Takımın bir kuleyi havaya uçurdu dostum. <laughs> Lanet olası kuleyi havaya uçurduk dostum. Apollon, federaller gelmeden çabuk Ejder'e gel. Çabuk. Ejder'e gel dedim Apollon. Sana lanet olası Ejder'e gel dedim dostum. Sen koca bir hiçsin. Kassadin bile sana laf sokuyor Apollon. Oğlum bu V'nin niye canı yok? He. Benim bu ildi yapmaya çalışırken öldü. Olur öyle olur. Ama gezgin alma o çara. O çara gezgin alınmaz. Dur. Hi, duvardan geçemedim kız. O nasıl bir damage ya? Gerçek hasar galiba.
Bak.
Ay, birilerinin beyni havaya uçtu dostum. Roket beyninde patladı dostum. <laughs> Mert'in gülüşü oldu mu? Şş, bir şey söyleyeceğim. Şş, bir şey söyleyeceğim. Ben burada bekliyorum ama hiçbir şey yok burada.
Ha?
Bu nasıl plan ya? Oğlum ne yapıyor lan? V çıldırdı. V çıldırdı.
Oğlum.
Janna ulti bassana oğlum, çocuğa ölüyorlar. Anca mı basıyorsun?
Çocuğa ölüyorlar.
Apollo'nun eli havada kaldı. O eli indir Apollo. <laughs> Bak şimdi dünyanın en iyi hareketini yapıyorum, hazır mısın? Bombastic. İkinci maç. Win. Bir kaptan farkıyla. Güzel. Maç yorumlarına geçelim. V kardeşim bana early'de bir adet baskın attığı için Kassadin'in early aşamasını onun sayesinde iyi atlatmış bulunmaktayım. Ondan sonra Jax kardeşimiz sağ olsun, o da solo topta biraz parçalandığı için o da iyi bir şeydi bizim için. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bir dahaki maçlarda umarım karşıma gelmezler. Çünkü yenilebilirim. Lanet olası oyun havaya uçabilir.
Apollon'la güzel taşıdık bu maçı da. Üçüncü maç için lütfen like tuşunu kırmayı unutmayın. Ve bana hero önerin biraz. Kassadin oynadım. Aklıma oynayacak hero gelmiyor. Orianna açacağım. Az bir IP kaldı. Bu arada hasara tekrar bakayım. Vay, Apollon'a bak lan. İlk defa benden fazla hasar vurmuş.
Oha. İnanmam.
Oh my god. Yeah.
Apollo. Bizim Apollo. Abisi mi oynuyor acaba?
Allah Allah, bak sen şu şeyi yap.
Sesi de çıkmıyor abi var ya.
Abisine mi vermiş? Aynen aynen.
Kesin klavyede başka biri var. Ya niye başta aklıma gelmedi bu ya? Kabiliyet bu şekilde arkadaşlar.
<laughs>
Üründe bir şey yok. Düz AP. Normalde cooldown girebilirsiniz hafif. İkinci maçımızda 60 bulunmaktayız. İkinci maç win. Bakalım 10'da 10 yaparsak hangi lige atacak? Rito bizi seviyor mu? En son 6'nın 2'de bitirmiştim. Kaptan acaba nerede başlayacaktı? Devamı bir dahaki videoda.
Bakalım Rito.
Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone değilsen hala lütfen onu da ol yani. Zahmet olacak ama yine de sen bilirsin. Hadi. Ben kaçıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. See you later.